Galatasaray televizyon ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyiciler. Parçalı Sevda programında taraftarın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bu hafta da yolumuz Murat Türker'le birlikte Düzce'ye düştü.
Evet, yola çıktık ve Düzce'ye kadar geldik. Günlük güneşlik bir havada bizi çok güzel bir Galatasaray ailesi karşıladı. 18 Temmuz stadındayız. Bir stadyumda çekimi gerçekleştirelim. Havayı daha da güzel yakalayalım dedik ve bizi çok güzel ağırladılar, çok güzel karşıladılar. Öncelikle teşekkür ediyoruz ve hoş bulduk diyorum.
Hoş geldiniz.
Evet, Murat Albayrakoğlu da Ultra Aslan'da Düzce'nin temsilcisi. Ultra Aslan'ın çalışmalarından bahsedeceğiz. Düzce'deki Galatasaray'la da konuşacağız ve sonrasında da laf lafa açacak zaten.
O zaman biz hemen sevgili Murat'a sözü vererek başlayalım. Öncelikle Düzce'deki organizasyondan, oluşumdan bizlere bahsetmeni rica edeceğiz.
Öncelikle Düzce'mize hoş geldiniz diyorum ben arkadaşlarım adına. Yani organizasyonlarımız oluyor tabii ki. Daha yeni bir oluşumuz. Daha bir senemiz dolmadı. Güzel programlar yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz en azından. Kendimizce Düzce'de Galatasaraylığı sevdirmeye çalışıyoruz. Yaptığımız programlarla olsun, aktivitelerle olsun, maç programlarıyla olsun. Yani kendi kendimize yaşıyoruz Galatasaray'ı açıkçası.
Şimdi zamanı biraz geriye alacağım ben. Ne zaman başladı bu oluşum? Herhalde daha çok yeni değil mi?
Oluşum çok yeni. Yani şöyle diyeyim, yeni Ultra Aslan Başkanımız Veysel abiyle aşağı yukarı aynı günlerde başladık oluşuma. Yani Galatasaray oluşumun içerisinden bir parça olmaktan da çok memnunuz arkadaşlarım adına da.
Düzce'de de Galatasaray bayağı iyi diye biliyorum değil mi?
Şimdi ben burada devreye girmek istiyorum. Ultraslan oluşumu belki yeni ama Düzce'deki Galatasaray sevgisini ben çok iyi bilenlerdenim.
Tabii.
Çünkü yolu Düzce'ye düşmüş, birkaç sene Düzce'de yaşamış birisiyim babamın görevinden ötürü. O yüzden Düzce'de hep bir Galatasaray sevgisi vardı. Siz de herhalde bunu görerek bir oluşum haline geldiniz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Biz zaten bireysel olarak Galatasaray'ı yaşıyoruz zaten. Hani Ultra Aslan oluşumu yeni olmasına rağmen hani bizlerin Galatasaray'a olan sevdaları 90'lı yıllara dayanıyor. Hani çocukluğumuza dayanıyor. Yani 13-14 yaşlarında maçlara gittiğimiz zamanları hatırlıyoruz biz. Güzel bir oluşum da peşine devam ediyor yani. Onu devam ettirmeye çalışıyoruz. Düzce'deki Galatasaraylı'yı sevdirmeye yaşımız küçük olmasına rağmen devam ediyoruz.
Evet.
Büyüklerimizden almış olduğumuz.
Küçük yaşlı olup aramızda olanlar da var zaten. Onlar da bu yaştan Galatasaray'ı sevmeye başlamışlar. Biz konuşacağız daha. Çok sohbet edeceğiz. Hemen yan tarafa da geçelim. Basın sorumlusuna en azından sözü bırakalım. Seni de bir tanıyalım. Ultra Aslan'da Düzce'de nasıl gidiyor çalışmalar?
Ultra Aslan Düzce'nin basın sorumlusuyum. Aynı zamanda medya sorumlusuyum. Yani adım Enes Bektaş. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Düzce'de Murat abinin de başlamasıyla tabii bayağı etkinliklerimiz arttı. Bu konuda hani Murat abi olsun, Ultra Aslan'ın yönetimine olsun çok sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biz Düzce'de bir yerlere gelebilmek için, bir şeyler yapabilmek için çok uğraş verdik. Murat abi de sağ olsun bize son anda, sonradan da hani sonradan derken yeni başlanmış bir oluşumda olmamız için bizi yanında görmeyi onurladı. Biz de arkadaşlarımızla birlikte zaten bireysel olarak gidiyorduk, geliyorduk, gidiyorduk, geliyorduk. Organizasyon yapıyorduk bir şekilde. Murat abi de sağ olsun Ultra Aslan'ı bize Sağlık kazandırdı Düzce'de. Bu şekilde.
Çok güzel, yeni yeni başlayan bir oluşum ve hani 7'den 70'e hemen hemen herkes aramızda, yaş fark etmiyor. Ultra Aslan'da, Düzce'de gerçekten iyi bir şekilde yapılanıyor en azından. Şimdi yavaş yavaş böyle bir devam edelim. Hemen sağ tarafa geçelim. Murat Bey'in hemen yanındaki beyefendiye. Sizi de tanıyalım.
Selman Tutkun ben. Murat arkadaşımıza yardımcı olarak Ultra Aslan'a onunla beraber çalışıyoruz. Yani Düzce'de böyle birlik beraberlik yoktu. Yani şimdi biz yeni yeni başlatıyoruz. Yani başka takımların şeyleri daha fazla gibi gözüküyordu ama yani bir dezavantajımız vardı. Ama şimdi yeni bir kurulmuş oluşum olarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Geçen sene yeni başladığımız zaman maçları birlikte izlemek, özellikle bunu yaptık. Hatta beraber stadımıza gittik, TT Arena'ya. İki otobüs kaldırdık buradan. Yani yeni bir oluşumuz ama faaliyetlerimiz devam ediyor. İnşallah daha da iyisi olacak.
O zaman hemen öndeki kardeşimize gidelim. Bakalım onun Galatasaray'ı nasıl? Kendi ağzından dinleyelim. Senden dinleyelim Galatasaray'ı. Nasıl Galatasaraylı olduğunu soralım önce.
Galatasaraylı olmak <clears throat> işte bir aşk gibi. Galatasaraylı olunca gerçeği tadıyorsun. Gerçeği ondan öğreniyorsun.
Peki okulda mesela böyle arkadaşlarınla falan Galatasaraylılar çok mu? Nasıl bir muhabbet dönüyor aranızda derslerde? Mutlaka bir farkı oluyordur herhalde Galatasaraylı olmanın.
Çok evet çok bayağı sürüyor. İşte teneffüsler zaten Galatasaray'la geçiyor.
Galatasaray muhabbetiyle geçer teneffüsler, bizim de zamanımızda öyleydi.
Tabii. En sevdiğin marş hangisi böyle söylüyor musun okulda, ders aralarında?
Söylüyorum.
Hangisini söylüyorsun?
Şerefti seni sevmek.
Evet, şimdi ben şunu da sormak istiyorum. Tabii ki aslında kısa mesafe değil mi Düzce? Yani 2-2,5 saatlik bir yol. Türk Telekom Arena İstanbul'da çok da uzak değil, çok fazla deplasmanda sayılmaz. Otobüslerle gidip gelen, o havayı soluyan kimse var mı acaba aramızda? Bir söz alalım, hemen arkaya geçelim o zaman.
Ben Ali Avni Gökcan.
İşaret edildi.
Biz Enes'le birlikte çok çabaladık.
Seni de tanıyalım.
Bunun haricinde yani Enes'le çok uğraştık. Ondan sonra Murat abi sağ olsun, Murat abimiz devreye girdi. Yani bir şeyler artık Düzce'de oturması lazımdı. Murat abimizin sayesinde bir şeyler yerli yerine oturdu. Ve biz ilk organizasyonumuzu İstanbul Büyükşehir Belediye maçına yapmıştık. 2 otobüs kaldırdık. Onun haricinde gelmek isteyenler oldu. Yani çok kalabalık, gücümüz yetmedi. O yüzden bir şeylerin artık
Otobüs yetmedi herhalde diyorsun değil mi?
bir yerlerde durması lazımdı.
Uçak kaldırabiliyor muyuz Düzce'de?
<laughs>
En azından şartları zorlamak gerekiyor artık herhalde değil mi?
Ama sizden sonra gelecek nesil olduğu belli. Çünkü her yaştan kişi var Ultraslan Düzce ailesinde.
Evet.
Peki Ultraslan Düzce ailesi olarak isteyene tabii sözü verebiliriz. Ne gibi organizasyonlar yapıyorsunuz? Sadece maç organizasyonu mu oldu bu zamana kadar veya planlar ne şekilde? Onu soralım.
Evet, yan tarafa geçelim hemen, mikrofon elden ele. Organizasyonlardan bahsedelim.
Hemen seni de tanıyalım.
Öncelikle 2 sezon önce biz maça gitmek bizim için hayaldi. Biraz zordu. Murat abi sayesinde biz maçlara gitmeye başladık. Murat abi sayesinde kombine aldık. Mesela ben şahsım adına söylüyorum, kombine aldım bu sezon. Çok rahat maçlara gidiyoruz. Her hafta Murat abiyle maçlara gidiyoruz. Şampiyonlar Ligi maçlarında aktivitelerimiz oluyor. Mesela kalıcı konutlar var burada. Orada bir aktivite yaptık. Orada bir maç izledik. Ondan sonra sinemada yaptık. Schalke maçını izlemiştik. Çok güzeldi. Hani çok güzel bir aktiviteydi.
Ambiyans nasıldı peki? O sinemada herhalde daha farklı.
Ya mükemmeldi.
Dev ekran, kapalı alan, galibiyet.
Hani yaklaşık bir 160 kişiydik sanırım. Şey
180-200 kişi.
200 yaklaşık 200 kişiydik.
Çok iyi.
Yani sinemada çok değişik bir ambiyans vardı.
Oldukça kalabalıkmışsınız.
Yani Galatasaray'ı yaşadık yani orada. Hani deplasmandaydı ama hani sanki stat'taymış gibi hissettik kendimizi. Yani ben bundan dolayı Murat abiye çok teşekkür ediyorum. Yani bize Galatasaray'ı yaşatıyor Düzce'de.
İşte en güzeli zaten bu herhalde.
Yani
Gidemeseniz de hep birlikte o havayı solumanız.
kesinlikle kesinlikle yani maçlara çok rahat gidiyoruz. Ben Murat abiyle çok yakınım. Yani sürekli maçlara birlikte gidiyoruz. Çok mutluyum yani bu konuda. Ona çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz kendisine böyle bir oluşuma en azından ön ayak olduğu için, aracı olduğu için. Şimdi arkalardan bir el kalktı. Hemen mikrofonu şöyle arkalara verelim.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ben ilk kez, hayatımda ilk kez bir maça gittim. O da Murat Bey'in sayesinde oldu. Yani her zaman küçüklüğümde kalan bir anımdı. Yani ya da en büyük bir hayalimdi. Hani bir bayan olarak maça gidebilmek. Ama benim bulunduğum şehir Kırıkkale, aslında Kırıkkale'liyim. Hani öyle bir imkan yoktu gelebilmem için. Ama Ultraslan Düzce'nin kuruculuğuyla birlikte böyle bir organizasyon oldu. Hayatımda ömrüm boyunca unutamayacağım çok büyük bir anı.
Nasıldı peki?
O heyecanı anlatmam çok zor. Hani sabaha kadar ben uyku uyuyamadım. Sabah 5'te kalktım, onun telaşı, heyecanı, bir otobüsün hareketi, hele de o stadı gördüğüm an dedim çok ayrı bir büyü. Hani deseler ki bu aşk ne zaman biter, benimle öldüğü anda biter.
Seni de ayağa alalım.
Adım Kaan Nafi Öztürk, Düzceliyim. Doğduğumdan beri Galatasaraylıyım. Annem doğduğumda atkılar falan aldı hep.
Oh ne mutlu sana.
Sen de halinden memnunsun herhalde, değil mi?
Evet var ya.
Peki maça gittin mi hiç?
Evet.
Gittim. Hangi maça gittin?
İstanbul Büyükşehir maçına gittim.
Belediye maçına sen de gittin. Nasıldı peki orada?
Evet.
O futbolcuları görmek sahada nasıl bir duyguydu?
Çok güzel bir duyguydu.
Arenayı beğendin mi?
Evet. Atmosferi mükemmeldi.
Futbolcu olmak ister misin ileride?
Evet.
Nerede oynamak istersin? Hangi mevkide?
Orta saha.
Orta saha.
Orta saha.
O zaman evet.
Genellikle forvet cevabı alırız çocuklardan, değil mi?
Şimdi gerçi Selçuk İnan hayranlığı biraz da arttığı için kopya vermeyeyim ama en çok hangi futbolcuyu seviyorsun?
Tabii.
En çok Drogba.
Drogba mı? Evet. Drogba hayranı yine bir ilden, bir beldeden yine çıktı. Drogba çok seviliyor Galatasaray'da. Biz de kendisini çok seviyoruz. Şimdi biraz daha mikrofonu elden ele yan tarafa verelim. Oradan da bir beyefendi mikrofonu istemişti. Sizi de dinleyelim. Sizin de görüşlerinizi alalım. Forma çok şık zaten. Ben bu formayı çok beğeniyorum. Şöyle bir ayağa alabilirsek sizi daha net görürüz.
Murat Albayrak kardeşim, akrabam olur kendisi. Onu temsilen geldim yardımcı olmak için, yalnız bırakmamak için.
Ben İstanbul Enstitü mezunuyum. Galatasaray'a yakın bir yerde okudum. Çok eskiyi çok bilirim. 90 yılı gizli kahramanlarındayız Manchester United'ın. O zamanki Eller Havaya ve İstiklal Marşı'nı Türkiye'mize yansıtan kulüplerdeniz. Ve o zamandan daha evveliyatı da var da o zamandan markamız yükselmeye başladı. Dünya takımı olduk. Ben çocukluğum Galatasaray Bakkalesi açmakla geçti. Daha sonra Akçakoca Derneği temsilciliği yaptım. Ve buralara geldim. Rakiplerimiz başka şeylerle meşgulken biz daha ziyade takımları motive etmek, kulüp idarecilerine ve topçularına sahip çıkmakla saygı ve sevgiyle geçti. Hakikaten bu okulda ve çevrede büyük bir yarış oldu, büyük bir sevgi oldu. Tabii kıskananlar oluyor ama yani bunun önüne geçemiyorlardı. Herkes iş yerinde olsun, okulda olsun bizleri arıyorlardı. Böyle bizlerle muhatap olmak istiyorlardı ama bizim saygınlığımız, çalışmamız çok örnek oldu. Hele gençlere bilhassa. Onun için ben de yöneticilerimden istiyorum ki sakın ha sakın medyaya veya karşı ne iyi ne kötü. Biz başarılarımızla ancak dünyaya veya Türkiye'mize örnek olabiliriz. Asla iyi veya kötü demeç vermemeliyiz yani. Bizim gayemiz bu. Çok çok memnunum yani Galatasaray olmaktan. Benim çocuklarım da yanımda hepsi. Onları ben Beşiktaşlı veya Fenerbahçeli yapamıyorum yani. Ben ve hiç de baskı da kurmuyorum başkaları gibi asla. Kendine serbest ve demokrasi özgürlüğüne bıraktım. Ama onlar asla bırakmadılar yani.
Onlar da zaten sarı kırmızı renkleri çok sevmişler. Formaları üzerine geçirmişler, gelmişler. Burada gerçekten herkesin üzerinde hemen hemen forma var, atkı var.
Evet, evet.
Galatasaray'ı yansıtan o güzel renkler var. Biz de size teşekkür ederiz tekrar.
Renkler çok muazzam yani. Can alıyor. O saygınlığı, o güzelliği. Yani bunları hep iyi şeylerle, başarılarla, çalışmalarla getirmeliyiz yani.
Kesinlikle.
Dünya markası böyle olunuyor ve Türkiye Galatasaray'ı çok iyi temsil ediyor, taşıyor.
Tabii.
Ama yabancı mesela o zamanla biz okurken Fransız, İngiliz eğitimi yapılıyordu Galatasaray Lisesi'nden. Ve arkadaşlarımız geliyordu. O zamandan yetişen büyüklerimiz hepsi iş adamı oldular.
Tabii.
Ve de iyi de bizi temsil ettiler. Para kazandılar. Hala da öyledir dışarıda, Belçika'da, Almanya'da, Fransa'da topçu alabiliyorlar, iş adamları arkadaş olabiliyorlar. Ve bize çok şey kazandırıyorlar.
Kesinlikle.
Ve bir de Türkiye işte Galatasaray yani olmazsa olmazı yani. Çok saygın bir kulüp. Yani bizi her şeyde, iş yerinde, okulda her şeyde başarılı kılıyor.
En azından göğsümüz önümüzde, başımız dik yürüyebiliyoruz Galatasaray sayesinde.
İşte bu yani. Ya başımız dik, evet. Bu çok
Her zaman da
Şimdi biraz
güzel bir şey.
söylüyoruz, Türkiye'dir Galatasaray diyoruz.
tabii Türkiye'dir Galatasaray diyoruz. Şimdi öndeki genç arkadaşlara da biraz söz verelim.
Buyurun.
Onlara da bu arada Murat, evet senin de söyleyeceğin bir söz var galiba.
Çok, çok teşekkür ederim.
Valla ben şöyle diyeyim, arkadaşlarımızın dileklerini bizim için düşündüklerini duydukça yani daha çok organizasyon yapasımız geliyor.
Evet.
Yani gurur duyuyorum şu anda Düzce'deki Galatasaraylılarla. Biz de onların bir parçasıyız.
Yani
Şimdi aslında ilk sözü sana verdik ama sen kendini belki yeteri kadar ifade etmedin ama konuşanlar seni çok güzel ifade etti. Biz oradan onu anladık.
aynen ya, ben hani mütevazı olayım istedim.
Evet.
Arkadaşlar güzel ifade ettiler. Yani elimizden geldiğince arkadaşlarımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Yani Galatasaraylı zaten seviyorlar. Kendileri de dile getirdiler zaten. Organizasyonlarda aslında görmeden birçok mutluluğa şahit olduk.
Evet.
Ama görmedik, yaşamışız. Sonradan aldığımız tepkiler böyle oldu. Yani bu arkadaşlarımızın yanında tabii ki eleştirenler oluyor bizi. Daha fazla organizasyon isteyenler oluyor. Hakları bu, tamamen hakları diye düşünüyorum ben. Çünkü bir sezon boyunca en az 17 tane maç oynanıyor arenada.
Evet.
Biz hepsine gitmek istiyoruz tabii ki. Yani bireysel olarak gidiyoruz ama herkesi götüremiyoruz. Yani buna siz de şahit oluyorsunuz. Arenada bunun sıkıntısını bilet konusunda tüm temsilcilikler sıkıntı yaşıyor ama biz sağ olsun abilerimiz bize gerekli desteği veriyorlar. İşte Veysel abimiz başta olmak üzere yurt içi koordinatörlerimiz Danış abi ve Ulaş abi, yani buradan onlara da çok teşekkür ediyorum. Bize Galatasaraylı daha da çok sevdiriyorlar. Bizleri hiçbir zaman üzmüyorlar. Bir isteğimiz olduğunda kendileri bize çok güzel yardımcı oluyorlar. Ya buradan onlara da selam göndermek istedim.
Selamımızı yollayalım.
Selam gönderelim. Biz de ayrıca teşekkür edelim yurt içi koordinatörümüz Ulaş Bayam'a.
Evet.
Çünkü bizi sizlerle buluşturdu. Onun da emeği çok. Hatta Murat için demişti ki adamdır demişti.
Evet, doğru söylemiş yani.
<laughs> Buradaki herkes de
Biz de katılıyoruz.
Eyvallah, sağ olsun.
senin için evet o şekilde söylüyor zaten.
Sağ olsun, teşekkür ederim teveccühünüz.
Ulaş Bey'e teşekkür ediyoruz. Murat'a finalde yine geleceğiz. Şimdi yavaş yavaş mikrofon ellerine bir dolaşsın. Bakalım Galatasaraylı'nı anlatmak isteyenler varsa onlara da farklı sorularımız olacak. Şöyle mikrofonu söz almak isteyen varsa konuşalım. Evet, ön sıraya gelelim.
Öncelikle merhaba diyorum.
Merhaba.
Ben Galatasaray, benim babam Galatasaraylı. O yaptı zaten. İyi ki de yapmış. Yani Galatasaray'ı çok seviyorum. Geçen seneki, 2 sene önceki Orduspor maçına gittim. İlk gittiğim maç oydu. Çok etkilendim yani atmosferden. Yani Galatasaray sevgisi anlatılmaz yaşadım.
Peki maça giderken neler hissettin? Yani buradan yola çıkışın, stada girişin.
Yani çok heyecanlıydım zaten. Girdik böyle yani bir an tezahüratlar falan çok iyiydi yani.
Sana şunu soralım o zaman. Daha sonra tabii daha büyüklerine de sorarız ama Galatasaray sevgisi Düzce'de nasıl yaşanıyor? Mesela 2 sene üst üste şampiyon olundu. Bu şampiyonluklarda Düzce'nin atmosferi nasıldı?
Tabii Düzce, evet, Düzce'de Galatasaraylılar var. Zaten şampiyon olduğumuzda da orada meydanda zaten şampiyonluklar hep kutlandı. Hep coşkuyla kutlandı yani 2 senede.
Çok güzel. Yani o coşku her zaman devam ediyor
Evet.
Merhabalar, ismim Uğur Durmazoğlu. Burada İlkin kardeşimiz gibi çok eskiden beri bu oluşumun içerisindeyiz. Murat kardeşimiz de olduğu gibi. Ama bunun daha evvelatında var. Yani ben aşağı yukarı sene 80'lerden yine işimizin icabı İstanbul'a Çok gittiğimiz için haftanın 2-3 günü orada olduğumuz için ve dayım İstanbul'da eğitim gördüğü dönemde Galatasaray'ın Yusuf'u, İsmail'i vesaire, o arkadaşlarımız Muhammed, onlar da arkadaşlığından ötürü ben de o 80 yıllarında bir böyle bir Galatasaray aşkı başladı. Velhasıl bu zamanlara kadar getirdik. Ben tabii ki bunun Türkiye'de birçok deplasmanları, Avrupa'sı vesaire ve buradaki oluşumdaki birçok eğlencemiz olsun, aktivitemiz olsun. İlkinle kardeşimiz de 20 sene evvel, 15 sene evvel bayağı bir etkinliklerimiz oldu. Bu aşkı yıllardır çocuklarımıza kadar geçirebildik ve buradaki genç kardeşlerimizde olduğu gibi daha da güzel yerlere inşallah getireceğiz.
Bu kalabalığın toplanması, bu oluşumun burada bizlerle birlikte olması bizi de çok mutlu etti. Yani hani yol belki çok uzun değil ama gerçekten gelmek bizi sizlerle birlikte olmak çok mutlu etti. Şimdi bir sorum daha olacak benim.
Teşekkür ederim.
Yani Parçalı Sevdalar'da soruyoruz. Şimdi bu kadar insan var, herkes maç seyrediyor. Mutlaka ilginç bir totem vardır. Yani bu arada bir çıkabilir. Hani maç izlerken farklı totemler yapılıyor mu?
Madem beraber de maç izliyormuşsunuz.
Yapılıyorsa evet, bir
Gülenler var orada, totemci biri
Ben arkadaşıma veriyorum.
totemci var orada.
çıktı, evet.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, biz de teşekkür ederiz.
Ya son bir senedir yaptığım bir totem var da yani çok nasıl diyeyim, bu programdan sonra da oraya gideceğiz zaten hep beraber inşallah. <laughs> Bir köfteci abimiz var burada. Galatasaraylıdır. Ya geçen sene işte büyük maçlarda özellikle yani oranın köftesini yemeden maçı seyretmiyordum.
Köfte totemi.
Köfte totemi. Yani artık bunu dalga falan geçerken bakıyorum yiyoruz, gerçekten yenilmiyor. Ya en son işte bu sene Juventus maçı. Cezmi abiye gittim. Abi dedim. Ya ondan önce de Beşiktaş maçı vardı. Beşiktaş maçına gittim ilk önce, kötü gidiyorduk. Abi dedim bu köfteyi yemeden galip gelemeyeceğiz veya şey olmayacak galiba. İnanın aldım gittim ve maçtan sonra aradım kendisini, gülüyor. Yani o da artık inandı, sen devam et falan. Juventus maçında yaptım aynısını. Yine akşam aldım köfteyi yedim.
Siz
Duyduğumuz en faydalı totemlerden bir tanesi.
Aynı şekil gidiyor. Şimdi maçtan sonra da inşallah yani oraya getirmeyi düşünüyoruz sizi.
yalnız bu gidişle biraz kilo alacaksınız, ben size söyleyeyim.
Nasıl?
<laughs> Kilo alacaksınız bu gidişle.
<laughs> Alayım ya, Galatasaray için feda olsun.
<laughs>
Ne olacak yani?
Evet, çok güzel. Var mı başka şöyle?
Gerçi pek bünyem... Hı hı.
Başka eller de kalkmıştı. Hiç konuşmayan arkadaşlara da söz verelim en azından. Onlardan da dinleyelim. Varsa kendilerini alın.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ya benim totemim, benim bir kuzenim var, Aytaç abim. Ya beni o yaptı Galatasaray'da. Biz Juventus maçını izlerken, ya her maçı izlerken biz onu yeniyoruz. Galatasaray yeniyor. Ama izlemediğim maçlarda Galatasaray hep yeniliyor. Biz artık hep beraberiz, iç içeyiz.
Beraber izleme totemi.
Onunla beraber.
Hep beraber izleme totemi. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Benim odam baştan aşağı sarı kırmızı. Buradaki her çoğu kişi biliyordur. Bu arada çok seviyorum ve sizi de çok seviyorum. Her gün izliyorum. O kadar.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Seni de alalım. Senden de dinleyelim.
Merhabalar, hoş geldiniz ilk önce. Bizim de totemimiz var tabii. Babamla ben çarşıda maç izlediğim zaman biz yenemiyoruz. Bu sefer de <laughs> hani babam beni yanına almıyor maç izlerken.
Uğursuzluk kim acaba? Sende mi babanda mı?
Beraber izleme totemini duydum da izlememe totemi.
Herhalde ben de babam tek izlediği zaman biz yeniyoruz. Sonra çarşıda maç izlediğimiz zaman beraber yok yeniliyoruz yani, bir şey oluyor herhalde.
Hayır, sorun kimde? Sende mi, babanda mı, çarşıda mı?
Ben de herhalde ya. <laughs> Herhalde ben de.
Babada sorun var diyemeyince
Diyemiyoruz
Evet, ben de
tabii.
tabii.
herhalde.
<laughs> Değil mi?
Hani tek izlediğimiz zaman rahatız. Sonra işte babamla işte özetleri falan izlerken iyi ki sen gelmedin falan diyor bana.
<laughs> İyi ki sen gelmedin diyor. Hani bizde de böyle bir, ben de hani 96 yılından doğdum. Yani tam Galatasaray'ın en şaşalı dönemleri.
Zamanlama müthiş.
<laughs> Baba <laughs> teşekkür ederim. <laughs> Ondan sonra
O 4 sene hiç beraber izlemediniz mi acaba?
ya izlemişsinizdir de babam hani beni götürmüyordu herhalde o zaman yani çocuklukta ama hani
İzlemişsinizdir de sen tabii çok küçüktün.
Ya da beşi öbür tarafa çeviriyordu sen izlemedin.
<laughs> Allah. Biz hani iyi zamanlarını da gördük. Hani kötü zamanlarını da gördük. Hani olacaktır da bundan sonra ama biz yine Galatasaraylıyız.
Tabii.
Hani herkese teşekkür ediyorum burada. Çok güzel organizasyonlar yapılıyor. Eskiden böyle bir şey yoktu. Hani beraber izleniyor. Beraber yapılıyor. Bir şeyler, organizasyonlar var. Hani Düzce artık hani Ultraslan Galatasaray el ele yani gidiyoruz yani Düzce'de de.
Zaten Galatasaray sevgisini yaşamak ayrı bir güzellik. Böyle hep beraber yaşamak da tabii ki daha çok pekiştiriyor, daha mutlu ediyor herkesi.
Evet.
Sizi de tanıyalım efendim.
İsmim Erol Kayıkçı, 1956 Düzce doğumluyum. Galatasaray'ı gerçekten çok seviyorum. Birlik var, beraberlik var, doğruluk var, güzellik var. Her şey mevcut. En güzeli renkleri güzel. Renklerinden beraber birlik beraberliği güzel. Gerçek anlamda söylüyorum. Bir Galatasaraylı olmak ayrıcalıktır. Güzelliktir, doğruluktur, dürüstlüktür, adamlıktır, kişiliktir, karakterdir, şereftir.
Ne güzel.
Bunu söylemek istiyorum. Ve adam gibi söylüyorum. Ben bir Galatasaraylı olarak Galatasaray değil ki 10-0, 20-0, 100-0'da yenilse Galatasaray'ı bırakmak taraftar asla değilim. Çünkü herkes Galatasaraylı olamaz. Şu güzel renklere bakın. Türkiye'mizde ve dünyamızda bizi tanıtan Galatasaray'dır. Bir kere UEFA şampiyon olduk. Olduk mu? Olduk. Süper Kupayı aldık mı? Aldık. Ve bunu eze eze, bile bile, göre göre, güzellikten aldık. Sizleri tebrik ediyorum. Yani buraya geldiğiniz için de bir Galatasaraylı olarak gerçekten mutluyum. Sizi de burada görmekten ayrıca mutluyum.
Biz de sizi tanımaktan dolayı çok mutluyuz.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Efendim?
Sizi tanımaktan dolayı çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz.
İsmim Erol Kayıkçı. Beni asla ve asla, asla ve asla Galatasaray bu renklerden ayırmaya Allah'ın izniyle kimsenin gücü yetmez.
Ne güzel, harika.
Bitti olay.
Mikrofonu şöyle alalım hemen elden ele.
İsmim Orhan, soyadım Küçük. Bu oluşumda Murat arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Bu oluşum için gerekli olan gayretleri gösteren tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Biz maçlara gidiyoruz vesaire, işte değişik organizasyonlar yapıyoruz ama bu organizasyonlarda ne bir şiddet ne bir eğitimsizlik. Her arkadaşım gerçekten kendini çok iyi yetiştirmiş, iyi aile çocukları. Abilerimiz de o şekilde bize örnek olacak insanlar. O yüzden de Murat arkadaşıma böyle bir oluşum olduğu için tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Yani kaliteyi fazlasıyla belli ediyorsunuz.
Evet, kesinlikle öyle.
Çok güzel, harika.
O yüzden de çok memnunum çünkü gençler var, geriden geliyorlar. Onlara örnek olmak en önemli şey zaten. O yüzden de teşekkürler.
Evet.
İsmim Yaşar. Öncelikle Düzce'ye hoş geldiniz diyorum. Bu oluşumdan dolayı tekrar Murat arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Ben totemle ilgili bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Ne zaman Galatasaray'ın maçı olsa ben ailemle izlerim. Ama annem evde olmadığı zaman <laughs> Drogba kesinlikle gol atmıyor.
Ve annem ne zaman Galatasaray formasını giyse, benimle maç izlese Drogba kesinlikle ya mağlup ya galip fark etmiyor. Golünü atıyor. Bunu söylemek istiyorum ve tekrar hoş geldiniz diyorum.
Çok güzel. Evet Murat, Düzce'de çok güzel bir ortamla karşılaştık.
Ben
Müthiş bir aile havası var. Harika bir ortam. Çok güldük, çok eğlendik. Galatasaray'ı da sizden dinlemek ayrı bir gurur verdi. Çok güzel işler yapıyorsun. Öncelikle onu anladık. Buraya geldik. Çok teşekkür ediyoruz biz de sana.
teşekkürler.
Neler söyleyeceksin?
Biz teşekkür ederiz.
Senden cümlelerini alalım.
Ben 7'den 70'e ortamda olduğumuzu düşünüyorum. Yani geçmiş nesil, şu anki nesil ve gelecek nesil olarak 3 nesil de buradayız. Hiçbir zaman Galatasaray'ı yalnız bırakmayacağız. Ya ben buraya geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu programdan dolayı Düzce'mizi tanıttığınız için de çok teşekkür ediyorum. Unutulmasın ki Düzce'de de iyi kardeşler ve iyi Galatasaraylılar var. Her zaman tüm gstv ailesine de kapımız açıktır. Buradan bunu da belirteyim. Her zaman bekliyoruz sizleri. Hani bu son olmasın. İlk ve devamları gelsin istiyoruz.
Tabii.
Buradaki gelen arkadaşlarıma ben teşekkür ediyorum. İnşallah bir sonraki organizasyonlarınızda, programlarınızda burada daha kalabalık bir şekilde karşı tribünü dolduracakmış gibi kalabalığı sağlayacağımızdan emin olabilirsiniz.
İnşallah. Evet.
Bu şekilde söyleyeceklerim.
Biz de zaten adımımızı attık. Bundan sonra herhalde daha çok, daha sık gidip geliriz.
İnşallah.
Gerçekten Serem'in de bahsettiği gibi Düzce varmış diyorum. Serem, Galatasaray sevgisi de burada inanılmaz, müthiş. Ama artık yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz artık. Murat'tan da son sözlerini aldık. Sen neler diyeceksin?
Tabii ki Düzce'ye tekrar gelmek beni çok mutlu etti her şeyden önce. Düzce'yi çok seven birisiyim ve Galatasaray sevgisini de çok güzel yansıttığınızı düşünüyorum. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum Düzce Ultra Aslan ailesine.
Evet, şimdi tabii ki beraber maç izliyorsunuz, beraber organizasyonlar yapıyorsunuz. En sevdiğiniz ve marş veya en çok söylediğiniz marş hangisi? Şöyle bir madem tribünlere de yerleşmişiz, hep birazdan alalım.
Tabii.
Evet.
Seni sevmek, senle ağlayıp gülmek, Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek. Yetmiyor ki statlar, kalbimiz senle çarpar. Layıksın bu sevgiye, şanlı Galatasaray. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Gerçekten harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz tekrar Serem.
Evet, bu güzel marş için de tekrar tekrar teşekkür ederim ve biz böylece bu haftalıkta Parçalı Sevda'nın sonuna gelmiş bulunuyoruz değerli izleyiciler. Önümüzdeki hafta tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.